Arkadaşlar, bugünkü konumuz mini grafikler. Yine eklenin altında grafikleri görmüştük hatırlarsanız. Harita üzerinde ise verileri harita üzerinde gösterebilmeyi öğrendik. Şimdi ise mini grafikleri. Mini grafikleri nerede kullanacağınızı siz karar vereceksiniz. Küçük toplantılarda daha kişiye özel verileri buradan gösterebilirsiniz. Bunlar daha çok dashboard'da da e, kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Ne yapıyoruz? Önce bir alan seçiyoruz arkadaşlar. Seçtik. Sonra diyoruz ki çizgiyi göster. Yani mini grafiklerde üç tip var. Çizgi, sütun ve kazanç kayıp şeklinde. Kazanç kaybı da iade düşünebilirsiniz. İadeleri aktif hale getiriyorum. Tamam diyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bize çok güzel bir grafik çizdi. Ve ben diyorum ki burada neyi göster? Bana en yüksek satış noktasını göster. Evet. En yüksek satış noktasını burada bu şekilde göstermiş oluyorum. Tüm grafikleri aşağı çektiğimde bu şekilde karşımıza işte Ali'nin, Veli'nin, Selami'nin en yüksek noktalarını görmüş oluyoruz. Peki geçelim diğer grafik türüne geldiğimizde yine ekleye geliyoruz. Alanımızı seçtik. Neyi seçeceğiz? Sütun grafik. O da aynı şekilde alan soruyor bana. Geliyorum. Bu sefer sütun halinde gösterecek. Tamam diyoruz. Gördünüz mü? Ben bunu aşağı doğru çektiğimde evet, satışlarımızı bize bu şekilde göstermiş oluyor. Şurada herhangi bir değerleri oynayalım. Ee, üç yüz seksen yedi olsun. Gördünüz mü? Çok rahatlıkla bu değerleri de görmüş oluyorsunuz. Peki bir de kazanç kaybı görelim. Yine şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şurada mini grafiklerde son nokta, işte ilk nokta, son nokta. Bunları çok rahatlıkla görebilirsiniz. En düşük, evet en düşükleri görebiliyorsunuz. Negatifleri görebiliyorsunuz. Burada sizin, sizin maharetinize kalmış bir şey. Geçelim diğer konuya. Artık çünkü tasarımı biliyorsun. Geldiğinizde mini grafikte istediğiniz işte renklendirmeler, işaretçiler, eksen, efendim söyleyeyim, buraya gelirsiniz verileri düzenleme. Bunu tamamen artık zaman içerisinde sizlerin pratik halde, çünkü aşağı yukarı birbirine çağrıştırıyor. Çağrıştırıyor. üç B haritada nasıl pivotu çağrıştırmışsa e, burada da bütün grafik tasarımlarda bir grafiğin tasarım bölümü. Bakın aktif hale geliyor. Boş alana geldiğinizde böyle bir alan karşımıza gelmiyor. Peki diğerini yapalım. Diğeri neydi? Kazanç kayıp. Bunu iadelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki hangi aralığı kullanayım? Şu aralığı kullan diyoruz. Enter dediğimizde evet. Kazanç kaybı bize gösteriyor. Bakın şurada ne yapalım? Ee, eksi iki yüz otuz beş diyelim. Gördüğünüz gibi burada kazanç kaybı da görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar eklede grafikleri de tamamlamış oluyoruz. Aslında şunları gördük ama kısaca ben yine değineceğim ve ondan sonra sayfa düzenine geçeceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.